Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Kafeye geldim arkadaşlar. Burada biraz çizim yaptım. Göstereyim. Burada çocukların benden istediği bazı çizimler vardı. Quaresma'yı çizer misin abla? Aslan çizer misin abla? Alex'i çizer misin abla? Bunları komşu çocuklarına vereceğim. Onların da bana gönderdiği resimler var. Onları da evde gösteririm. Arkadaşlar kolajımı tamamladım. Yapıştırdım. Bazı desenlerin yerleri değişti. Yaparken de farklı fikirler gelebiliyor ve yer değişikliği oluyor. Son hali bu şekilde oldu. Ama bu halde çok hoşuma gitti. Çok eğlenceliydi gerçekten. Evet arkadaşlar, yürüyüş yapıyoruz. Yine güzel yola geldik. Ihlamurlu yola geldik. Hava çok güzel. Güzel bir sabah oluyor. Herkese güzel bir gün dilerim. Evet, resmim bu şekilde gidiyor. Bunun adını bataklık çiçekleri koymayı düşünüyorum. Böyle kendiliğinden yetişen, çok uygun bir ortam olmamasına rağmen nilüferler de öyledir ya. Yol bulup böyle bir güzellik ortaya çıkan bir doğa harikası olaraktan çiziyorum. Evet, renk paletim bu şekilde. Boyuyorum. Ne yapıyorum derseniz size de göstereceğim. Küçük böyle çiçekler yapıyorum. Arkadaşlar yüzüme bakın. Bir fondöten aldım. Eve girmiştim. Aslında biz fındıkla yürüyüşe çıktık. Ama diş macunu alacaktım. Sensodyne alacaktım. Bayağı bir indirime girmişti ve eve girdim. Orada kasa arkasında Max Factor'un şeyi vardı. Fondöteni ve de kapatıcısı. Onları sürdüm şu an yüzüme. Yani çok sağlıklı görünüyor ve inanılmaz görünüyor. Arkadaşlar işte bahsettiğim ürünler bunlar. Böyle SPF'si de var. SPF 30 Skin Improving Foundation. Bu da kapatıcısı.
Vitamin C ve hyaluronik asitli. Bir de bunu çok tavsiye etti. Aslında benim böyle far almakla ilgili bir düşüncem yoktu ama o kasadaki kız çok tavsiye etti. Bunu da deneyeceğim şimdi. Arkadaşlar nasıl oldu? Bakın, ışıltılı far sürdüm. <laughs> Pek yaptığım bir şey değil ama denemek istedim. Buradaki rengi. Şurada. Şu kahverengi ortada var ya, kahverengi olan, onu denedim. Sanki yakıştı gibi ya. <laughs> Arkadaşlar Temu kargom geldi. Çok heyecanlıyım. Hadi birlikte açalım. Arkadaşlar bunlar çıktı içinden. Şöyle. Şapka. Bunu G harfi şapka istemiştim ve iki tane almışım. İkinciyi ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Bu seramik için aldım. Bunları açıp da göstereceğim arkadaşlar ben size. Bu da fındığım için. Fındığa giydirelim bunu. Arkadaşlar fındığa çok yakıştı bu. Fındık çok tatlı oldun. Biraz büyük mü gelmiş? Olsun. Seneye de giyersin fındık. <laughs> Şapka böyle oldu arkadaşlar. Sıcak yaz günlerinde takarım bence bunu. Yürüyüşlerde falan da takarım diye düşünüyorum. Birazcık da büyük gelmiş ha. Olsun. Günaydın arkadaşlar. Güzel bir gün olsun umuyorum. Fındık nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Karşıya mı geçeceksin? Evet, yürüyüşümüze çıktık. Saçım yine havalanıyor. Aman tanrım. Arkadaşlar bu mumluğu da atölyedeyken yapmıştım. Şimdi içine bir mum koydum. Çok tatlı. Arkadaşlar bu resim bitti. Bataklık çiçekleri olarak ismini koydum. Sosyal medyada paylaştım. Şöyle uzaktan nasıl görünüyor diğerlerinin yanında. Güzel görünüyor bence. Şimdi bu resmime geçiyorum. Bunu daha önce başlamıştım. Şu mavi olan figürü biraz ayıya benziyor. Onu yapmıştım. Şimdi üstüne bir şeyler ekledim. Şu anda bununla uğraşıyorum. Paletim bu şekilde görünüyor. Bakalım bu nasıl olacak. Günaydın. Bugün yeni bir gün. Bakalım fındığımız bugün hakkında ne düşünüyor? Fındık, gün hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim? Evet, dışarı çıkmak istiyorsun. Hadi gidelim fındık. Hadi gidelim fındık. Hadi gidelim. İnanmıyor arkadaşlar. İnanmıyor. Onda o göz var mı? Onda o göz var mı?
Arkadaşlar bizim komşu çocuklarının yaptığı çizimleri gösterecektim. Bu Quaresma. Bu çocuğumuz bir bahçe yapmış. Traktörü var, değirmeni var, köy bahçesi gibi. Şurada deniz yapmış sanırım. Burada da yine gece yapmış. Gece, yıldızlar, arabalar. Biraz sembolik bir resim olmuş. Bu şekilde arkadaşlar, ben de bunları duvarıma astım. <laughs> Evet arkadaşlar, fındığımı gezdirdim geldim. Yeni bir şarj aleti aldım arkadaşlar. Böyle çok girişli. Önceki şarj aletim şeydi. Aslında çok güzel bir şarj aletim vardı. Sonra kız kardeşime gittim. Onunla şarj aletlerimiz karışmış ve bana verdiği de kendi şarj aletiymiş. Ve şarja takıyorum, dolmuyor. 2 saat bekliyorum, işte %10 dolmuş, %20 dolmuş falan. Şimdi ben de o yüzden gittim kendime güzel bir şarj aleti aldım. 25 volt, volt mu? Evet. Pardon, watt. 25 watt. Ama bunun işte çok girişi olduğu için aynı anda bir sürü şeyi şarj edebiliyorsunuz. Hani aynı anda 3 telefonu şarj edebiliyorsunuz ya da bilgisayarınızda. Yani USB giriş var iki tane çünkü. Bir tanesine zaten fiş takılıyor. Fındığım ne var? Öyle arkadaşlar, şarj aleti çok önemli çünkü telefonunuzun uzun ömürlü olması ve pilinizin uzun ömürlü olması da buna bağlı. O yüzden ben de önem veriyorum. <laughs> Fındık bizi konuşturmuyor. Evet arkadaşlar, kargo geldi. Şöyle yırttık hemen. Böyle iki tane gömlek söylemiştim. Birisi böyle düz ve crop bir gömlek. Birisi de böyle işlemeli bir gömlek. Deneyerek göstereceğim. Birincisi böyle oldu arkadaşlar. Biraz fazla bol geldi. Ama ben beğendim. Zaten crop hani yani olur. Hani bir beden küçüğü olsaydı belki daha iyi olurdu ama kırmızı etekle gerçekten güzel oldu. Bu da ikincisi arkadaşlar. Bu da aşırı bol oldu. Bunun da hani bir ya da iki beden küçüğü olsaydı belki daha güzel olurdu ama duruş olarak güzel. Yine kırmızı etekle kullanabilirim. Dediğim gibi küçük beden daha iyi olur.